Ne yapıyorsun? Mal mısın dayıyor mu? Yüzüme su sıçrattın. Puh. Gülme, gülme. Vurma. Vurma Çağatay. Çağatay vallahi tek vuruşta yere indiririm ha seni. Çiğ köfte istiyor mu Çağatay?
Hayır, esnafımda var.
Ah.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Ah ah. Harbi mi yiyeceksin lan? Oğlum bu arada bu zehirli. Çağatay artık değdirdin ağzını.
Ay belliyim.
Arabaları atalım mı?
Seni sokayım mı?
Arabaları.
Sana değil.
Arabaları atıyorduk. Çok kötüyüz ya.
Başlasana.
Şaka şaka. Yok başlamadık Çağatay.
Başladık.
Ne?
Oğlum bahsetsene lan.
Aa, böyle böyle işte.
Ne yapacağız? Kere mi?
Ha, Sikendirmen efsanesini arıyordum. Özür dilerim arkadaşlar, geç söyledim. Bir dakika oldu. Ha, arkadaşlar bu Sikendir, Sikendirmen efsanesi en çok karanlık ortamlarda bulunuyor. Kesinlikle kurgu değil. <laughs> Zaten kesinlikle kurgu değildir. Hmm. Harbi.
Gerçek çekiyoruz onu söyleyeyim.
Şaka şaka kurgu. Siz denemeyin evde. Hatta deneyin ama bir, böyle bir şey yok.
Biz kurgu diye yapacağız.
Böyle bir şey.
Şakalar.
Biz oğlum ben elli abone olmak istiyorum.
Değil mi?
Kurgu yani kurgu. Hiçbir şey doğru değildi.
Ama şey, girdim değil mi? Doğru da.
Gezindiğimiz doğru oğlum işte, montaj değil.
Gerçek. Montaj değil de.
Ama önümüze bak arkadaşlar gel. Bakın arkadaşlar şurada kediden suçluyor. Kediyi suçluyoruz lan. Gel kedi gel. Oğlum ekrandan baksana ne korkunç.
Oha lan.
Bak kedinin yanına biz gideriz. Gel Uğur. Uğurlu kedi. Gel. Gel gel çekirdek istiyor. Aha. Aha. Gel gel gel.
Gel oğlum.
Kedi yeriz var.
Koş oğlum.
Ha. Arkadaşlar bu kedi sürekli bizi korkutuyor. Ne diyeyim, korku, kediden mi korkuyorsun demeyin. Arkadaşlar şimdi biz dolanıyoruz. Yandan arkadan götten. <laughs> Tamam mı?
<laughs>
Her yerden doluyor. Çağatay sıçayım senin kafana.
Oğlum sikeyim. Ya mal.
Her boku atlayıp durma. Vallahi sen de bizim site şeref, bizim site salaklar yazarım.
Aa, gerçekten uçan ama kodum ya.
Üzerine de Çağatay yazarım.
<laughs> Senin amına koyarım.
Orada sıçan kişi yok oradan. Hani dönem vardı ya sapık dediğim.
Hı hı.
Oraya da devamlı Çağatay yazsam sapık Çağatay olur.
Senin koyarım.
Yok lan, memeli Çağatay olurum. Memeli Çağatay yazarım.
<laughs> Ne alaka var? Memeli mal.
Memeli tombul tombul. Ya İsmail.
Amına kodum ya. Amına kodum.
İsmail Çağatay.
Senin ağzına sıçarım.
Çağatay.
Oğlum.
Nereye salak?
Biraz kursam.
Gördüğü her boku atlayan insan, bunu da o yapacak. Gördüğü her kara. Arkadaşlar. Duydun mu bağırma sesini?
Bağırma sesi geldi.
Arkadaşlar bu doğru bu arada. Yemin ederiz bağırma sesi geldi.
Bu arada sakın.
Oğlum bunu, bunun sertliğe bak lan.
Bunu
Bunun sertliği.
oha.
Lan çok yumuşak lan senin için. Ben çok kiloluyum o yüzden parçaları bak. Çekil Çağatay.
<laughs> Evet arkadaşlar, Ayaz çok kiloluyum diye çıktı. Kara ezemedi. <laughs> Acaba ben ezebilecek miyim?
Oğlum botum var botum. Ben olsa bir dokunuşla ezerim. Ha arkadaşlar burada Icardi atlayalım mı?
Ama ben de ezerim.
Bak bu
Oha lan şu bu.
on beş like yeter. on beş like olsun, Icardi atlama yarışması yapacağız.
Evet.
Yok burada yapacağız. Icardi atlayacağız Çağatay'la beraber. Vallahi sitede kimle video çektiysem hepsinin ismini söylemişimdir. Hepsinin de yüzünü gördünüz. İnşallah ablam tüm pastayı yemez.
Abicim. Ay. Ne diyorum?
Lan o senin Kaan'ın babası.
Evet. Abicim. Gel. Kaan aşağı ineceğim mi? Kaan. Hı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Buzu kırma challenge.
Bismillah.
Allah'ını. Buzu kırma challenge olunca bak.
Kırma oğlum kırma.
Ormanı.
Icardi yapacağız ya. Salak bizleş, birleştir burayı. Dilleştir. Birleştir. Vallahi Türkçeyi unutacağım. Türkçeyi unutuyordum az kalsın.
Ya bu kırma.
Anime dili öğrenelim mi arkadaşlar bir videoda? Yarın anime dili öğrenme videosu gel. Oo arkadaşlar çok mutlu bir haberim var. Ben de mutluyum. Bana Brawl Stars efsanevi star hediyesi vardı ya. Efsanevi çıktı. Hatta girdim adamın canlı yayına girdim. Hem monitör, moderatör var ya.
Ha?
Hem moderatör hayırlı olsun dedi bana. Hem de yayının sahibi.
Yayının sahibi sensin ya amına kodum.
Bizim kanal bayağı büyüyor yani.
Yayının sahibi sensin ya.
Yer bak Robux arkadaşım bana bin Robux yolladı. Arkadaşım bana Roblox'ta bin Robux yolladı. Tamam biz çekiliş yapacaktık ya.
He.
Çekiliş üç yüz Robux'lan. Ama bizim yanımıza gelmeniz lazım tabi. Ama gelemezseniz de sizin hatırınıza bir kişiye yollayacağız. İsmini söylesen arkadaş olalım yeter.
Oğlum burada nasıl bir kar yaparım oğlum? Burası tamamen buz işte. Oğlum.
Oğlum buz daha fazla kaydırır.
Oğlum burası kar ki. Ne? Buza bak lan. Nasıl bu?
Taşığın kadar.
Oha.
Hadi gel gel.
Ben sen taşlarını buldum biliyor musun? Kovaladım böyle.
Taşların ne aldığını biliyorum lan.
<laughs> Oğlum. Gelin amına gerçekten dedim.
Ney?
Gelen kodun. Gelen şeyine kodun.
Küfür etme oğlum. Biz yarın bunu sınıfta izleyeceğiz. Ne oldu? Vallahi arkadaşlarımdan öğretmen söylersek derim ki arkadaşım küfür etti hocam derim. Ya aslında öğretmen izlemeyecek de. Sitenin biz kimin kanalına girdiğimiz belli. Şimdi resimde öğretmen film izleme dersi oluyor ya. Ya öğretmen orada benim kanalı açarsa.
Hı.
Bir de benim horoz video. Ben sınıfın